Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. beş yüz like bekleyeceğim sizden.
Evet.
Bugün oyuncaklarımla oynayacağım.
E-
Size de öğreteyim dedim. Day day.
Evet, bakalım hangi oyuncakların var. Bugün Roblox'ların var aldığın. Roblox'ları tanıt arkadaşlarına Miran Efe.
Arkadaşlar, siz hayatınızda Roblox oynadınız mı?
Tabii ki oynamıştır arkadaşların. Senin yaşında olduğu için arkadaşların hepsi oynamıştır Roblox.
Ki şey.
Evet arkadaşlar, Efe bu kanalı açmak çok istedi ve o yüzden sürekli Efe'nin videolarını çekip göndereceğiz artık kanalına. Değil mi Efe?
Evet.
Evet Efe, bakalım oyuncaklarını göster bakalım arkadaşlarına hadi.
Bu var ama pandaya benziyor.
Ama elini çek, gözükmüyor.
Bu bu pandaya benziyor ama panda oynamak istiyorum.
Güzel göster arkadaşlarına.
Panda karakteri ama değil.
Panda karakteri değil, tamam.
Pandaya benziyor şekli.
Evet.
Ama şey, Polis Efe arkadaşlık isteği yazarsanız çok mutlu olurum.
Diğeri, diğerlerini göster.
Lo
Roblox'ta polis Efe misin sen?
Evet.
Tamam, arkadaşların göndersin.
Onu yazarsanız çok mutlu olurum. Şey, onu
Ben şu an hayretler içerisindeyim. Nasıl böyle konuştuğunu çok şaşkınım. Demek ki YouTube çok izlemişsin. Şu an bir YouTuber olma yolunda ilerliyorsun. Evet, diğerlerini tan diğerlerini tanıt bakalım.
panda.
Diğer oyuncak.
Bu adam ölüyor böyle.
Diğerlerini tanıt.
Bu adam da ölüyor. Ama bu
Şu an biz YouTube videolarını asla değişme düzeltme yapmadan çekiyoruz. Direkt kayıt deyip o an çekip doğal bir şekilde yüklüyoruz.
ne yapalım? Ben YouTube.
Evet Efe, diğerlerini de tanıtır mısın? Diğer oyuncaklarını da tanıt. Çok uzun bir video olmasın, arkadaşların sıkılmasın ilk video. Tamam mı? Da bundan sonra diğerlerinde daha dikkatli video çekebilirsin.
Tamam. Çok video.
Gösterdin mi? Onu da göster karakterini.
Anne, bir tane daha video çekelim.
Tamam, onun da karakterini göster.
Bu karakter de böyle. Arkadaşlar, bir tane daha video yapacağım sizin için. Bir tane şimdi yapacağım ama.
Güzelce oynatalım onları istersen. Hı? Evet.